كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, ey şeytan, peki Rabbinden neler talep ettin? Şeytan Allah Celle Celaluhu'dan talepte bulundu. Neler talep ettin? Şeytan dedi ki on şey istedim. on şey. Allah Allah. Acayip mevzular var ha. Bir, beni Adem oğullarının malına ve evlatlarına ortak etsin. Malına ve evlatlarına ortak etsin. Arkadaşlar çok acayip bir mevzu bu. Aslında keşke bunu Cuma'ya denk getirseydik. Neyse yapacak bir şey yok. Cuma boşuna demiyor salı gününe gelin diye. Kaçırdılar dersi. Şeytan dedi ki besmelesiz kesilen ete ortak olurum. Arkadaşlar çoğunuz kurban keseceksiniz. Vekalet verenler de ne olursa olsun sağlam kişilere versinler. Besmelesiz olmaz. Besmelesiz kurban olmaz. Şeytan ne diyor? Bu kurban için değil, herhangi bir adak da olur, akikada olur, ne olursa olsun. Hangi kurban olursa olsun besmelesizse olmuyor. Ha, unuttun sonradan aklına geldi. Bismillahi fi evvelihi ve ahirehu diyebilirsin. Ne dedi? Kesilen etler besmelesizse ona ortak olurum. Faiz ve haram olan yemeğe ortak olurum. Arkadaşlar ortaklıktan maksat şudur. Şeytan o işin içine karışır. O işten ne hayır gelir, ne bereket gelir, ne tat gelir, ne lezzet gelir. Faiz ve haram olan yemek. Sen yemeği yiyorsun. Nereden geldi sormuyorsun. Haramdan mı geldi, faizden mi geldi, rüşvetten mi geldi, çaldı mı, çırptı mı bilmiyorsun. Yiyelim. Haram helal ver Allah'ım, garip kulun yer Allah'ım hesabı. Yiyorsun. Şeytan o mala ortak oluyor ve yediğin yemekten hiçbir şekilde bereket alamayacaksın. Normalde yemeğin maksadı nedir arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet üzere ibadete kuvvettir. Yemek asıl bu. Asıl yemeğin maksadı budur arkadaşlar. Asıl lezzetler, asıl keyif cennette. Biz tam tersini yapıyoruz. Bütün keyifleri, lezzetleri dünyaya saklıyoruz. Asıl keyif, asıl lezzet cennette, asıl hayat ahiret hayatı. Bunu kafaya koyalım. Şeytan devam etti. Benden Allah'a sığınılmayan malın bir kısmı benim olur. Allah Allah. Ne demek yani malın bir kısmı benim olur diye? Mesela mal biriktiriyorsun, herhangi bir şey var. Besmele ile arkadaşım. Ne yaparsan besmele. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yatırım mı yapacaksın? Altın mı alacaksın? Dolar mı alacaksın? Neyse ne. Araba mı alacaksın yatırım için? Kenara para mı koyacaksın? Besmele.
Eğer ki diyor ki benden Allah'a sığınmazsa, yani Eûzü Besmele çekmezse o kişi, o malın bir kısmı benim olur. Yani ne demek benim olur? Ondan hayır görmez. Sen de sevinirsin, altına yatırdık, dolara yatırdık, bilmem nereye yatırdık. E bir bakarsın ya dolar düşer, ya altın düşer, ya da bir şekilde bir zararın olur. Bak, ya da bir şekilde bir zarar edersin. Bak Allah rızası için konuşuyoruz. Bu önemli mesele. Çok ince şeyler bunlar, çok kaçırıyoruz bak. Bunları kaçırıyoruz, dikkat edelim bunlara. Şeytan devam etti. Burası en acayip yer. Evliler. Şeytan diyor ki cinsi münasebet esnasında şeytandan Allah, yani bir kimse benden Allah'a sığınmazsa, yani eûzü besmele çekmezse, Allahümme cennibni şeytane ve cennibni şeytane ma razaktana. Bu cima duası. Bu, bunda ayıp bir şey yok. Maalesef şu anda bizim millet o kadar takvalı olmuş ki bunları söyleyince herkes edep timsali kesiliyor. E adam bilmiyor. Şeytan ne diyor? Evliler, karı koca, cinsi münasebet esna, esnası ondan öncesinde zaten Eûzü besmele çekeceksin, hanımınla öyle birleşeceksin. Bunda ayıp yok. Maalesef bugün bunlar kürsüden konuşulamıyor. E ne kadar edepsizsin, ne kadar terbiyesizsin. Lan ne terbiyesi be? Bunlar hocalar konuşmuyor, kimse anlatmıyor, millet bilmiyor. Duasında ezberleyin. Allahümme cennibni şeytane ve cennibni şeytane ma razaktana. Şeytan diyor ki cinsi münasebet esnasında Allah'a sığınılmazsa ben de o işe ortak olurum. Hadi bakalım. Hadis okuyoruz sana be. Peki peşine ne diyor biliyor musunuz şeytan? O çocuk diyor bize itaat eder ve bundan sonra hep bizi dinler. Sonra çocuklar niye böyle? Besmelesiz. Evet. Hani eskilerin bir tabiridir bu. Bu ne lan, besmelesiz derler eskiler. Şimdi fırlama diyorlar, başka bir şeyler diyorlar. İşte üç harfler diyorlar. Neyse ne anladınız onu, beni konuşma şimdi. Eskilerin tabiriyle konuşuyorum. Besmelesiz bu çocuk. Sebebi ortada. Ya bu başlı başına mesele arkadaşlar. Bak ben bu konuyu şöyle özetleyeyim. Anlayacağınız tabirde. En asgarisi. Arkadaşım, binanın temel atma töreninde temeli bozuk yaparsan ne olur? Bina gitti. O binadan hayır görmesin. İşte bu da böyledir. Evlat bir binadır. Anayı babayı da ayakta tutar. Ya da anayı babayı da kendini de yıkar, aşağı indirir. Bu işin başı besmeledir. Ne olursa olsun. Şeytan ne diyor? O çocuk bize itaat eder. Deistler çoğaldı. Ateistler çoğaldı. Marksistler çoğaldı. Her taraf P K K'lı olmuş. Az bile olmuş. Ben az, bak az bile konuşuyorum ben. Hani burada bazen böyle dilimi tutuyorum. Aman diyorum neyse. Mevzu çıkmasın. Arkadaşlar.
Şeytan diyor ki o çocuk bizim kölemiz olur. Sokaklarda görüyorsun arkadaşlar. Yürüyüş yoluna girin bakın. Girin bakın ya kimin ne olduğu belli. Hepsinde de bir cigara bir tarafta, bir tarafta cigara içiyor. Bir tarafta bali çekiyor, bir tarafta haram işler. İddia bayileri, kumar bayileri. Her tarafta olmuş. Şeytanın adamı bunlar. Bir kimse bineğe bindiği zaman arkadaşlar hepinizin bir arabası vardır. Ya da bir yere illaki bir yere arabayla gidiyorsunuzdur. Kişi diyor bineğe bindiği zaman helal yola gitmezse, siz nereye geldiniz arkadaşlar? Helal yola geldiniz. Elhamdülillah. Ama kişi helal yola gelmezse, sohbete gelmezse, camiye gitmezse, herhangi bir ilim meclisine gitmezse diyor ki ben de onunla beraber giderim. Anlayacağınız tabirde konuşuyorum kardeşim. Arabaya bindin, oturdun. Muavin koltuğunda kim oturuyor? Şeytan. E göremiyoruz. Göremezsin tabii. Müptezel. Görürsen zaten <laughs> alim olursun, evliya olursun. Kötü yola gittiğin zaman, maça mı gittin kardeşim? Maça gittin, şeytan yanında oturur. Öyle. Gidiyorsun tribünlere, elli bin kişi ana avrat küfür ediyor, içkiler bilmem neler. Havalara düşüyor. Ben küfür etmiyorum. E yanında adam küfür ediyor. Emir bil maruf yapmıyorsun. Hadi bakalım. E statta emir bil maruf mu olur? Gitme o zaman. Allah rızası için konuşuyoruz. Şeytan haram yola gidenin arabada yanında oturuyor. Trende yanında oturuyor. Vapurda yanında oturuyor. Ben bunu bilir bunu söyleyeyim kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sorduğu soru neydi? Neler talep ettin? on şey istedim. Biri beni Adem oğullarının malına ve evlatlarına ortak etsin. Besmelesiz yaptığın her işte şeytan var arkadaşım. Her işte. Evliler dikkat edecek buna.